Merhaba büyük sürüngen meraklısı minik arkadaşlarım. Bugün de Güney Amerika'nın sıcak ve nemli ormanlarında yaşayan dünyanın en büyük yılanlarından birini keşfedeceğiz. Anakonda. Acaba bu kelime size neleri hatırlatıyor olabilir? Belki de belgesellerde gördüğünüz o devasa yılanı. Hazırsanız bu heybetli kelimeyi birlikte keşfedelim. Anakonda, Güney Amerika'nın tropikal yağmur ormanlarında, özellikle nehirlerde, bataklıklarda ve sulak alanlarda yaşayan çok büyük bir yılan türüdür. Boyları çok uzun olabilir. Tıpkı birkaç arabanın arka arkaya dizilmiş hali gibi düşünebilirsiniz. Ağırlıkları da oldukça fazladır. Anakondaların pullu bir derisi vardır ve genellikle yeşilimsi veya kahverengi tonlarındadır. Bu renkler yaşadıkları sulak ortamlarda kamufle olmalarına, yani saklanmalarına yardımcı olur. Böylece avlarını kolayca yakalayabilirler. Bu devasa yılanlar genellikle balıklar, kuşlar, kaplumbağalar ve hatta bazen daha büyük memelilerle beslenirler. Avlarını yakaladıktan sonra güçlü kaslarıyla onları sararak sıkarlar ve nefes almalarını engellerler. Sonra da bütün olarak yutarlar. Anakondalar genellikle suda vakit geçirmeyi severler. İyi yüzücülerdir ve avlarını suda daha kolay yakalayabilirler. Gözleri ve burun delikleri başlarının üstünde olduğu için vücutlarının büyük bir kısmı suyun altında kalırken bile etraflarını görebilir ve nefes alabilirler. Dişi anakondalar erkeklerden daha büyüktür ve bir seferde çok sayıda yavru doğurabilirler. Yavrular doğduktan sonra kendi başlarına hayatta kalmayı öğrenirler. Gördüğünüz gibi anakonda kelimesi Güney Amerika'da yaşayan dünyanın en büyük ve en güçlü yılanlarından birini anlatır. Evet sevgili çocuklar, bugün anakonda kelimesinin ne kadar büyük ve ilginç bir sürüngeni ifade ettiğini keşfettik. Bu devasa yılanlar yaşadıkları ekosistemde önemli bir yere sahiptirler. Arkadaşlarınıza ve ailenize bu heybetli kelimeyi anlatmayı unutmayın. Doğa gerçekten de şaşırtıcı canlılarla dolu, değil mi? Şimdi hayalinizde Güney Amerika'nın sıcak sularında yavaşça süzülen devasa bir anakonda canlandırın minik doğa kaşifleri. Bir sonraki kelime keşfimizde görüşmek üzere.